7 Ocak 2013 günü kurumun Kozlu müessesesinde yüklenici firma Star AŞ'nin galeri açma çalışmaları sırasında metan gazı püskürmesi sonucu 8 şirket çalışanı madenci hayatını kaybederken 8'i de yaralandı. Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen duruşmaya tutuksuz sanıklardan dönemin TTK Yönetim Kurulu üyesi Mehmet A ile diğer tutuksuz sanıkların avukatları, ölen işçilerin yakınları ve avukatlar katıldı. Olayın ardından yargılanan 3 sanık ile aralarında eski TTK yöneticilerinde bulunduğu 6 sanığın dosyalarının birleştirildiği davada mahkeme heyeti kararını açıkladı. Duruşmada dönemin kurum yöneticisi Mehmet A. beraatını talep etti. Sanık Şafak Sırrı D'nin avukatı ise TTK yöneticilerin kusursuz sayıldığını dolayısıyla müvekkilin de kusur aktarılmayacağını öne sürerek iş güvenliği uzmanı bulundurma zorunluluğunu kaza meydana geldikten 7 ay sonra yürürlüğe girmiştir. Raporu düzenleyen bilirkişiler bu düzenlemelere vakıf olmadan rapor düzenlemişlerdir ifadelerini kullandı. Ölen ve yaralanan işçilerin yakınları ise sanıkların cezalandırmalarını talep etti. Mahkeme ise tutuksuz sanıklardan proje sorumlusu Ersin K., dönemin yüklenici firması olan Star İnşaat Genel Müdürü Şafak Sırrı D. ve dönemin TTK Kozlu Şube Müdürü Ahmet A'ya taksirle öldürme suçundan 10'ar yıl hapis cezası verdi. Mahkeme heyeti sanıklar hakkında bilinçli taksir hükümleri uygulayarak cezalarını 3 yıl 4'er ay daha arttırdı. Ancak takdiri indirime uygulayarak 11 yıl 1 ay 10 gün hapis cezasına karar verdi. Mahkeme heyeti eski TTK Genel Müdürü Rıfat T., olay tarihinde TTK Genel Müdürü olan Burhan İ ile kurum yöneticileri Mustafa Ş., Mahmut Y., Mehmet A. ve Çetin O hakkında herhangi bir kusurları bulunmadığı gerekçesiyle beraatlerine karar verdi. Duruşma sonrası gazetecilere açıklamalarda bulunan ailelerin avukatı Murat Kemal Gündüz, ne yazık ki mahkeme Star İnşaat yetkilisi 2 sanık ile TTK yetkilisi sözleşmeli sahalar sorumlusu AA'yı mahkum etti. Bilinçli taksir hükümlerini uyguladı ama diğer TTK yöneticisi 6 kişiye herhangi bir kusurları bulunmadığı gerekçesiyle beraat etti. 11 yıl geçti, 11 yıl üzerine verilen karar kötü bir karar, kabul etmiyoruz. Elbette temyize götüreceğiz ifadelerini kullandı.
Ki mahkeme Star İnşaat yetkilisi iki sanıkla TTK yetkilisi sözleşmeli sahalar sorumlusu Ahmet Aktaş'ı mahkum etti. Bilinçli taksir hükümleri uyguladı ama diğer TTK yöneticisi 6 kişiyi herhangi bir kusurların bulunmadığı gerekçesiyle beraat ettirdi. Yani tipik bir iş cinayetlerinde cezasızlık kültürünün yerleştiği bir dava oldu bu davada. 8 insanın öldüğü bu davada bugüne kadar hiçbir sanık bir gün dahi tutuklu kalmadı. 11 yıl geçti. 11 yılın üstüne verilen karar kötü bir karar. Kabul etmiyoruz. Elbette temyize götüreceğiz bunu Yargıtay'a tekrar.